Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir ikinci dereceden denklemler sorusuyla karşı karşıyayız. İfadesinin denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Böyle bir soruda yapacağım iki tane ifadem vardır. Birinci ifadem kökler toplamı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'dı değil mi? Peki b nedir? Kök 3 artı 2'dir değil mi? Eksi kök 3 artı 2 bölü a. A nedir? 1'dir. Buradan da kökler toplamım ne gelecektir? Kök 3 artı 2. Peki ikinci ifadem nedir? Kökler çarpımı. Yani c bölü a. C nedir? Kök 3 eksi 2. A nedir? 1. Buradan da kökler çarpımım ne gelecektir? Kök 3 eksi 2. Şimdi ifade şurada verilen ifademi nasıl ayıracağım ben? Şöyle ayıracağım. X1 kareyi x1 çarpı x1 çarpı x2 artı x2 kare ise x2 çarpı x2 çarpı x1. Burada ortak parantez aldığımda x1 çarpı x2 artı x1 artı x2 olacaktır. Kökler çarpımını ne bulduk? Kök 3 eksi 2. Peki kökler toplamını ne bulduk? Kök 3 artı 2. Çarptığımda ise 3 eksi 4 gelecektir. İşlemin sonucunu yaptığımda da eksi 1 olarak göreceğim cevabımı. Herkese teşekkür ederim. Çözülmedik soru bırakmayacağız.